Uluslararası Ticaret ve Finansman Zirvesi alanında önemli isimleri öğrencilerle buluşturdu. İzmir Ekonomi Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Kulübü tarafından düzenlenen etkinlikte konuşan Türkiye Fütüristler Derneği Onursal Başkanı Alphan Manas, "Önemli olan geleceği görüp zamanından önce teşebbüse ulaşmaktır. Şans, talih, kader, kısmet derken yaşamımızı değiştiren kararları biz veriyoruz" dedi.
Abi tamam yenge. Abi sağda durabilir miyiz? Tamam abi.
İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oğuz Esen de yaptığı konuşmada dünya ekonomisinin hızla küreselleştiğini belirtti.
Bildiğiniz gibi dünya ekonomisi bin dokuz yüz seksenlerin ikinci yarısıyla iki bin yediye kadar hemen her alanda hızla küreselleşti.